Gora Tips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on altı Ağustos Salı ve on yedi Ağustos Çarşamba maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar sekiz tane bahisse karşınızdayım. Hemen daha önce bir söz vermiştik hatırlıyorsanız size yüz elli like gördüğümüz her videonun diğer sonunda arkadaşlar bir e, kombin önerisi yapacağım. Gerçekten muhteşem bir seri yakaladık. Eğer bu kombinleri değerlendiriyorsanız arkadaşlar hepinizi tebrik ederim. Son e, beş kombinimizden geldi diye tahmin ediyorum. Yani o şekilde firesiz ilerliyoruz. Gerçekten de muhteşem işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Bugün de arkadaşlar yine video sonunda size bir kombin önerisi de bulunacağım. Ee, bunu da kaçırmanızı önermiyorum. Ve yavaştan başlamadan önce aslında hemen ufak bir şeyden daha bahsedeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen Instagram'ımıza geçelim. Ee, on beş Ağustos Pazartesi. Başta pazar günü ne yaptık ondan bahsedeyim çünkü o, o gün de paylaşamamıştık sizle. E, o gün de size ana bir kombin vermiştim. Video sonunda Zulte Waregem'in iki buçuk üstü, Real Madrid'in de dört buçuk alt biri şeklinde bize bu şekilde wonlattı arkadaşlar. Sonra Almanya iki kuponumuz vardı geldi. Canlı kombinimiz vardı geldi. Gece kombini vardı geldi. Bu şekilde de gerçekten muhteşem bir performans çıkarttık. E, ayın on beşine bakıldığında, yani bugüne bakıldığında WhatsApp ana kombinimiz yine size verdiğim kombindi. Juventus'un ev sahibi bir buçuk üstü, Real Betis'in de sekiz buçuk üst korneri de ve geldi. Canlı e, kombinimiz vardı şu şekilde geldi. E, WhatsApp'ta arkadaşlar kasa katlama ultra misli serisi yapıyoruz. Yani bakıldığında evet oranlar düşük ama yedide yedi gidiyoruz. Gerçekten bu yedide yedi serisine bakıldığında belki toplamda on oran olmuştur arkadaşlar da söylüyorum. İstiyorsanız bunu rolling şeklinde de devam edebilirsiniz. İsteyenler ayrı bir kasa oluşturup sürekli bu kasayı da katlaya katlaya ilerleyebilir diye yedide yedi bu şekilde ilerliyoruz. Ayrıyetten WhatsApp gece kombinimizde arkadaşlar wonladı ve gerçekten muhteşem bir şekilde gidiyoruz. Ayrıyetten hemen ufak bir şey daha bahsedeceğim arkadaşlar size genel Telegram grubumuzdan. Yorum kısmına da linkini bırakacağım arkadaşlar. Kesinlikle katılmanızı öneririm. Neden öneririm? Bundan bahsedeyim size. Burada arkadaşlar dün mesela yok dünden önceki gün e, pazar gecesinden bahsediyorum. Bir gece kombini verdik ve bu şekilde arkadaşlar wonladık. Bunun dışında e, pazartesi sabahından bahsediyorum. Şu şekilde bir kombinimiz vardı. Yani sabah kahvaltısını biz yaptırdık. Ondan sonra arkadaşlar öğlen yemeğini, öğlen dönerlerini biz çıkarttık. Gece kombinimize de e, güzel bir şekilde başarı sağladık ve burada da paylaşımlarımız devam ediyor. Bundan önceki günlerde de arkadaşlar şu şekilde e, şeyini göstereyim size. Hani gece kombinimiz olsun, farklı kombinler falan olsun. Buralarda yine paylaşılıyor. Bence en son şu gece kombini size e, ücretsiz bir şekilde paylaşmıştık. Takip etmenizi öneririm. Gerçekten burada da verdiğimiz paylaşımları özene bezene veriyoruz. Aa, vermek için vermiyoruz. Takip etmenizi öneririm arkadaşlar size. Burada da devam edebiliriz. Ee, güzel de kombinler, e, güzel de seri yakaladığımızı düşünüyorum burada ve yavaştan da devam edelim.
Dediğim gibi like ve yorumları arkadaşlar esirgemezseniz biz de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Burada da yine yüz elli like'ı geçtiğimizde ertesi gün bir kombin yine paylaşacağız. Bugün de burada bir kombinimiz olacak. Bir de skor tahmin yarışmamız olacak arkadaşlar. Bodo Glimt Dinamo Zagreb karşılaşmasının skor tahminini size soruyoruz. Bilen bir arkadaşımızı yine Telegram gruplarına alacağız. Bunu da yorum kısmında bekliyorum sizi diyorum ve yavaştan da arkadaşlar başlayalım. Son derece Helsingor karşılaşmasıyla. E dediğim gibi alt liglerden de birkaç tane karşılaşma aldım. Bir tanesi de bu. E, bunu da büyük ihtimal kombinime koyacağım. Bunu da başta söyleyeyim arkadaşlar. Son derece gerçekten geçen sene hani böyle kötü performanslar sergiledi. Bir alt lige düştü ama kadro kalitesi bakımından ligin e, ortalamasına bakıldığında gerçekten çok üst düzey bir e, kadro kadroya sahip olduğunu düşünüyorum ben. Büyük ihtimal bu sezonu şampiyon tamamlayacaklardır ve tekrardan bir üst lige çıkacaklardır. Ondan sonra hani kadrolarını biraz daha güçlendirmeye çalışıp üst ligde tutunmaya çalışırlar diye düşünüyorum. Ama bu sezon gerçekten bu son derece yakın bence e, <laughs> emcüklememiz lazım diye düşünüyorum. Alt liglerde biraz daha böyle bu tarz e, bahisler e, gözden kaçabiliyor ama ben ev sahibinden arkadaşlar en az iki gol bekliyorum bu karşılaşmada. Bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Burnley e, Hull City karşılaşmasında burada ben Burnley'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Hull City'ye bakıldığında şimdi e, evet <laughs> Acun abimizin takımı işte Türkler o geliyor oynuyor bilmem ne falan, her zaman başarılarını destekliyoruz ama oyun anlamında çok da tatmin edici bir oyunu yokmuş gibi geliyor bana. Elimizden geldiğince bunları takip etmeye çalışıyoruz. Burnley bence daha iyi oynayan bir kulüp ve evindeyken bence bu karşılaşmayı arkadaşlar kazanacaktır. Ana kombinini alır mısın diye sorarsanız almam. Burası Championship, yani en kötü candan değerlendiririm diye düşünüyorum. Ee, ama bence Burnley arkadaşlar bu karşılaşmada kazanacaktır. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun diyorum ve e, gelelim e, sebebi ziyaretimize. Şampiyonlar Ligi karşılaşmaları tabii ki de Bodo Glimt Dinamo Zagreb karşılaşması. Bu karşılaşmayı da size soruyoruz. Skor tahmini arkadaşlar size bekliyorum. Ayrıca dediğim gibi like ve yorumlarınızı da bekliyorum. yüz elli like geçtiğimizde diğer videoda yine video sonunda kombinimiz olacak. Bu şekilde de muhteşem bir seri yakaladığımızı düşünüyorum. Aynı seride de devam edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. E, bu karşılaşmada ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. Şimdi Bodo'ya bakıldığında bundan önceki turlarda playoff karşılaşmalarında e, evinde oynadığı hiçbir maçta kalesinde gol dahi görmedi. E, ama şimdi karşısında gerçekten çok zorlu bir rakip olacak. Dinamo Zagreb olacak. Ben iki takımdan da arkadaşlar bu karşılaşmada goller bekliyorum ve karşılaşmanın e, K G var'a gideceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmaya da K G var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra Kopenhag Trabzonspor karşılaşması. Şimdi gerçekten zorlu bir karşılaşma olacak Trabzonspor adına. Kopenhag'a bakıldığında geçen sene muhteşem bir performans sergiledi ama bu sezonda çok kötü başladılar. Ee, yani kalesinde çok ilginç goller görüyor. Çok baskılı oynuyorlar. Çok yüksek tempoda oynuyorlar ama kalesinde çok ilginç goller görüyorlar. Şimdi burası Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Takımın değerine bakıldığında yirmi milyonluk otuz milyonluk bir Kopenhag'dan bahsediyoruz.
Alınacak yani bir Şampiyonlar Ligi'ne katılsa zaten adamlar kadro kalite, kadro bütçesinin iki katını neredeyse Şampiyonlar Ligi'nden kazanacaklar. Bu yüzden burada alınacak bir beraberlik, atılacak bir gol dahi onlar adına çok önemli olacaktır. Bu yüzden dikkatli başlayacaklardır diye düşünüyorum. Trabzonspor'a bakıldığında da aynı şekilde arkadaşlar. Onlar da biz abi hani Danimarka'dayız, fazla da böyle e, çok yüksek tempoda oynamayalım, elimizden geldiğince tempoyu düşürelim. Biz zaten Trabzon'a geldiğimizde bu turu geçeriz kafasında olacaklarını düşünüyorum ve bence oyun da buna göre oynanacaktır. Bu yüzden çok gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Çünkü Kopenhag bu sezonki en büyük e, handikaplarından bir tanesi, çok böyle yüksek tempoda oynamaya çalışıyorlar ama kalesinde çok rahat bir şekilde gol görüyorlar. Bunu bildikleri için burada da onlar da düşük tempoda oynayacaktır ve iki üç gol bence bu karşılaşma için en mantıklı skor arkadaşlar, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, bunun dışında ama ben dediğim gibi Kopenhag arkadaşlar burada kazanabileceğini düşünüyorum. Böyle handikap sıfır, maç sonucu bir, bu tarz denemeler de bence burada yapılabilir arkadaşlar. Aklınızın bir ucunda bulunsun. Daha sonra Rangers P S V Eindhoven karşılaşması. Burada da ana kombinime koyduğum bir karşılaşma. Ben bu karşılaşmanın K G bekliyorum. Rangers'a her zaman söylüyorum, evindeyken muhteşem bir e, ekip. Taraftarla birlikte, yani yedekleri çıkarsanız o taraftarla birlikte bence yedekleri dahi en az bir gol iki gol atar diye düşünüyorum. P S V'ye bakıldığında Monaco karşılaşmasında çok zorlandılar. Özellikle Monaco ikinci golü bulduktan sonra free kick golü gelmeseydi nereden baksanız hani e, tur gidiyordu bir şekilde tamamladılar. Ondan sonra uzatma devrelerinde falan golü buldular. Burada dediğim gibi ben e, iki taraftan da goller bekliyorum ve karşılaşmanın K G var'a gideceğini düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu karşılaşmayı da değerlendireceğim ve e, günün e, ayın on yedisine geçelim. Burada da üç tane karşılaşmam olacak. Bir tanesi Karabağ, Victoria Pilsen. Ondan sonra zaten kombinimi göstereceğim arkadaşlar size. Burada Karabağ'ı gerçekten <laughs> tebrik etmek istiyorum. Muhteşem işler çıkartıyorlar. Ee, burada Azerbaycanlı arkadaşlarımıza da selam söylemek istiyorum. Sürekli abi bize de selam söyle falan yorumlara geliyorsunuz. A Z arkadaşım, burada senin için gönderiyorum bunu da. E, abi ne zaman selam göndereceksin? Geçen videoda unuttum falan demiştim e, yorumlar kısmında. Ona da selam söylüyorum buradan. E, Karabağ Victoria Pilsen karşılaşmasında Karabağ umarım arkadaşlar burada da e, yani güzel bir performans çıkartır ve turu daha ilk maçtan kapar diye düşünüyorum. Ama Karabağ'ın en büyük sıkıntılarından bir tanesi de kalesine gol görmesi. E, evet, karşısında da güçlü bir ekip var. Victoria Pilsen gibi bir ekip var. Bence kalesine golü görecektir ama evindeyken o golü de atacaktır diye düşünüyorum. Karşılaşmanın da K G var'a gideceğini düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Dinamo Kiev Benfica karşılaşması burada.
Artık hani Dinamo Kiev geldi Fenerbahçe eledi bir şekilde. Yani gerçekten çok kötü bir performans ortaya koydu. Sturm Graz'a bakıldığında handikap sıfırlarını falan size önermiştim deplasman maçında. Oraya bakıldığında gerçekten oyunu çok tutucu bir şekilde oynadı. Hani bir şekilde e, uzatma devrelerinde falan maçı aldı götürdü. Yani turu aldı götürdü. Şimdi karşısında Benfica var. Hadi gelsin de Benfica'ya yapsın bunları. İmkansız diye düşünüyorum. Yani imkansız demeyeyim tabii ki de futbol şansı bu kesinlikle. Burada arkadaşlar Benfica bence o hızlı oyunuyla birlikte bu Dinamo Kiev'i dağıtacaktır diye düşünüyorum. Benfica, e, Dinamo Kiev yine faullerle bir şekilde durdurmaya çalışacaktır. E, bunun yanında ne bileyim oyunu soğutmaya falan çalışacaktır. Hatta buradan yurt dışından oynayan arkadaşlarımız bence en çok kart oranına bakmadım ama en çok kartın Dinamo Kiev tarafından gelebileceğini ya da üç buçuk üst kart gibi seçenekleri bence değerlendirebilir. Çünkü Dinamo Kiev kesinlikle bu hızlı oyunu faullerle durduracaktır ve kartlar da çıkacaktır diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında arkadaşlar e, Benfica'nın ben burada kazanabileceğini düşünüyorum. Direkt maç sonucu iki Benfica arkadaşlar size öneriyorum. Bu şekilde de bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Günün son karşılaşması Reading Blackburn, e, Blackburn karşılaşması. Burada da arkadaşlar Reading e, sezonu kötü başladı ki geçen sezonda zaten bu e, Championship'in en böyle e, sevdiğimiz takımlardan bir tanesiydi. Öyle Q P R olsun, Reading olsun. Genelde ilk yarılarında falan çok fazla gol yiyorlar. Maç genelinde de çok fazla gol yiyorlar. Böyle bir anda dakika ikide falan kalelerinde gol yemiş oluyorlar ya da gol atmış oluyorlar. İlk yarı sıfır beş üstün bir otuzluk bir oran var. Bence değerlendirebilir bir oran arkadaşlar. Bunun dışında bence gollü bir karşılaşma izletecekler bize ve e, burada arkadaşlar e, goller gelecektir, iki buçuk üste gidecektir diye düşünüyorum bu karşılaşma. Bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum ve yavaştan like'lar ve yorumlar atıldıysa yüz elli like'ı umarım geçeriz bu videoda. Birazcık geç saatte video çekiyorum çünkü. E, kuponumuza gelelim. Burada arkadaşlar şu şekilde e, kombinler oluştururum size. Hemen şunu da getireyim. Ee, bir tanesi arkadaşlar ben Rangers P S V'yi tekli değerlendirmek istiyorum. Yani bakıldığında günün tek mantıklı karşılaşması bana oymuş gibi geliyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında da arkadaşlar e, hani kombin bazında nasıl bir şey değerlendirebiliriz diye soracak olursanız güzel de bir kombin yaptığımı düşünüyorum aslında. Rangers'ın e, K G'si daha sonra son derece yakın arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üstü, Bodo Glimt karşılaşmasında bir buçuk üstünü alabilirsiniz. Bence günün mantıklı karşılaşmaları bu şekildedir. E, bunların dışında e, hani biliyorsunuz golvar nokta com'da da e, bahislerimizden oluyor. Orada, orada da sürekli arkadaşlar yazılı bir şekilde bahislerimizi paylaşıyoruz. Orada da bizi takip edebilirsiniz. E, elimizden geldiğince orada da size kazandırmaya çalışıyoruz. E, bunu dediğim gibi bu kombinde oynayabilirsiniz. Golvar'a attığım e, kombin, e, yazıyı da alabilirsiniz. Bunun dışında e, hani Bodo Glimt'in K G'si falan değerlendirebilir diye düşünüyorum ama dediğim gibi bence çok da fazla değerlendirmeye gerek yok. Bugünü birazcık daha boş geçirmekte fayda var. Bence mantıklı olan e, karşılaşmalar bunlardır diye düşünüyorum. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, like'lar ve yorumlar atıldıysa yavaştan da videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.